Selam uşaklar. Bugün terörist öldürme oyunu oynuyoruz. Evet, terörist öldüreceğiz hamsiler. Ya dedim uzun süredir silahlı oyun oynamıyorum. Bir baktım Play Store'dan bunu buldum. F P S'i falan düşük. Video dışı bir oynadım. Sonradan ayarlardan sildim. Oyunu sıfıra çevirdim. Sıfır baştan yaptım. Şimdik. Hangi karıyı seçsem? Şu karı mı? Şu karı. Şu karıyı seçelim. İsmimiz Y C. Evet. Silah seçmemiz lazım. Adamları öldürdüğüm silah güzeldi ama oyunu şimdi tekrar sildiğim için biz bir ara yine buna benzer bir oyun oynamıştık millet. Daha birkaç tane oyun oynamıştık. Bir tane de değil. Şimdi e, paraşütlü var. Şu var. Şu üçüncüsünü açalım bakalım. E, team diyor. Carl, Alpha, Mark, King, Tommy. Bunları vuracağız galiba. Dur bakalım. Terörist öldüreceğiz hamsiler. Bekle beni, geliyorum. Türk askeri geliyor. Şimdi müziğini kapatacağım da. Nereden müziğini kapatacağım? Ha, şuradan. Hı. Otomatik e, atmayı şey yaptım. Silah kendi otomatik atıyor ya, güzel oluyor. Şuradan can alalım. Nerede lan bunlar? Geliyorum. İşte geliyor. Özel harekat. Neredesiniz oğlum? Sesi çok açtım lan. İşte geliyor. Özel harekat. Hani bunlar lan? Video dışı oynadığımda gelmişti bir sürü hıyar. Hıyar terörist. Hıyar terörist. Neredesiniz? O ses ne lan? Oyundan bir ses çıktı. Dur bakalım, bulacağız herifleri. Önce şu bombaları toplayayım da. Arabaları burada lavukların. Dur bakalım, burada da var.
Oh gebert. Silahı var mı? Silahı yok. İşte geliyor. Özel harekat. Geber. Geliyorum ulan. Özel harekat. Sen benim adamım mısın? Bu benim adamımmış lan. Ha ben tek değilim şu an. Timle beraberim. Ben ilk oynadım da tek oynamıştım. Ve adamları ben öldürmüştüm. Tek tek. Timle beraber olduk mu güzel oluyor. La. Götünden vurdum onu. Gıcına yedi onu. Şimdi can aldım. Hmm. Haritadan göründüğü üzere lavuklar şurada. Şu an haritaya bakmadım demin. Ya oğlum kendi adamına istiyorsun sıkıyorsun salak. La sıksana. Evet arkadaşlar. Terörist size doğru gelirse üstüne atlamayın. Çünkü ben manyağım. Ayağa kalk ulan. Lan otomatik shot yaptık. Herif vurmuyor. Dur abi adamların peşi. Ulan kendi adamımı niye vuruyorum? Ya of. Oyundaki saçmalık. Aha da geliyor. Aha da calı. Ben şöyle saklanayım. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Eğer böyle bir şey... Yuh, özel olarak bana geliyor. Ananı satarım ha senin. Ulan adamlar da vurmuyor, delireceğim. Bana niye geliyor bunlar? Saklandığımı mı anlıyor? Oğlum ne gerizekalısınız lan, vursanıza team. Time bak lan. Tim korkak çıktı Rıza baba. Benim gibi cesur olup atlasanıza adamların önüne. Pislikler. Bunlar özel hareket değil. Bunlar sokaktan toplanmış adamlar. Özel hareket cesurdur. Ve herkesi öldürür. Teröristleri yani. E bu bitmedi. Bu bitmedi, ben öldüm. Canım azaldı çünkü. Can bulmam.
Ya arkadaki gerizekalı niye beni korumuyor? Canım yok. Canım bitti. Ben bir oyun oynamıştım. O güzeldi ya. Hangi oyunda unuttum da. Canım bitti. Canım bitti. Can var mı burada lan? Can bir şey bulmam lazım. Devam etme. Ana. Öldüm lan. God damn it. Aman tanrım. Benim arkadaşlarım nerede? Dur haritadan gideyim. Demin haritadan gitmedim. Bakmadım haritaya. Unuttum haritayı çünkü. Bu aralar her şeyi unutuyorum millet. Kendimi bile unutuyorum. Gef, defol. Da konuşamadım bak. Defolacağım mı? Gefol dedim. <laughs> Pislikler. İşte geliyor. Ay şu harekat. Ay şu harekat geliyor. Ha geliyor. Güya arkadaşımız. Bana hiçbir yardımınız dokunmuyor. Gördün mü nereden vurdum? <laughs> Headshot mu yaptım la? Oo. Headshot yapmışım. Alırım bir dal. <laughs> Alırım bir dal. Etrafa bakıyordum. Pipiden vurdum onu. Pipiciğinden vururum. Deminkini götünden vurmuştum. Severim. <laughs> Yani severim derken o anlamda değil yani vurmayı severim. Geber. Otomatik oldu mu daha iyi millet ya. Ben kendim sıkamıyorum. Ya bilgisayar olsa ben mouse klavyeyle güzel oynuyorum da mobilde sıkıntı oluyor, anladın mı? Ananı satayım. Öldüm. Menüye geçelim. Diğerlerine de bakalım. Şimdi benim oynadığım şu en baştakiydi. Demin şu teamli olan oynadık. Şu ikincisini oynamadım. Şu ikincisini oynayayım bakalım. O nasılmış. Teamli olan güzeldi. Let's go. Dur can var burada. Can alayım. Tamam. Buradaki nasıl acaba? Dur bakayım, ben bunu oynamadım.
Vur vur vur. Burada timler yok ha. Şuradan gideyim, bomba alayım. Burası daha değişikmiş. Dur can alayım. Geliyorlar. Geber geber. Pompalı mı bu? Yok, bu başka bir silah. Başka silah var mı? Burada demin öldürdüğüm adamdan çıkmadı mı? <clears throat> Aa, benim arkadaşım değilmiş. Demin benim arkadaşımdı bunlar. Aa, şimdi düşmanım oldular. Ya headshot'ı yapıyorum. Otomatik shot'ı yapıyorum. Değişiyor, müziği açıyor ya. Herkes benim gibi cesur değil. Düşmanların ağzına girmezler. Çünkü Ayşe Bekar olmak bunu gerektirir. Düşmanın ağzına girip ağzına ağzına vuracaksın, anladın mı? Onu öldüreceksin. İntikam almak bana göre değil. Ben direkt vururum. Ölür müsün? Bak ne kadar da kibarım. Lanet olsun. Nerede bu? Silahı aldın mı? Daha almıyor mu? Ha. Mermimiz var galiba. Bilmiyorum ki. Bomba atacağım bir dahakine. Ha, geliyor cenderme. Ama düşman cendermesi bu. Düşman cendermesi. Ya otomatik shot'ı yapıyorum, tekrar kapatıyor. Niye böyle yapıyor anlamadım ki. Bir bölüm daha oynadığımdan oynayacağım. Dur. Ha, bunu bir bitireyim de. Hmm, can. Nerede lan? O neydi lan? Bu nasıl bir tabanca lan? Cüf. Oğlum headshot'ı güya şey yaptık. Otomatik yaptık. Herifler atmıyor. Oyun atmıyor. Kafayı yemiş.
Dur bir girelim bakalım neler var burada. Bir halt yok. Abo! Dur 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 buradan kaçayım. Sağlığı alalım. Geliyor peşime. Aha da geldi. Aha da geldi. Şu benim oynadığım oynayalım. A K kırk yedi. Paramız hiçbirine etmiyormuş lan. Bu M D, M dördü kullanalım bari. Bu ne? Bu açılmıyor. onuncu seviye diyor. Şu ikisini oynadık. Şu en baştakini oynayalım. Bakalım. Let's go. Yeah. Ananı satarım ha. Ben şeyi seviyorum bir de. Ee, G T A'da Uzi vardı ya. Uzi diye bir tabanca. To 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 to. İşte öyle tabancaları çok seviyorum. Trrrr. Bir tane de şey vardı. Ağır bir silah vardı. Böyle büyük. Nutter Toast'ta mı çıkıyordu o yoksa diğer şeyde mi? Nutter Toast'ta. Ağır bir silah. Tommy zor taşıyor onu. Onu çok seviyorum. Tırrrr diye. İşte Tommy o silahı zor taşıyor ama bara girip herkesi bununla tarardım. Güzel silahtı. Nutter Toast. Hatta üst üste Nutter Toast yazdım on on beş kere. O silah böyle sınırsız oldu. Tırrrr. Bir öldürdüm var ya milleti. Barda herkes öldü. Tabi o zamanlarda arkadaşlar. Bilgisayarım varken. Güzel günlerdi. Ya sen ne diyorsun? Bu niye sıkmıyor bu silah? Bu silah niye sıkmıyor? Kafalarına tutacağım. Bak şuradaki geliyor. Önüne atlayacağım. Dur bakayım. Burada da kuş gibi bir şey var oyunda. Ötüyor. Geliyor bak geliyor. <laughs> Bir bölüm oynayalım da kapatalım oyunu. Şu oynadıkça benim böyle oynayasım geliyor. Ben bazı oyunlara böyle bağımlı oluyorum. Sus ulan araba. La! Bomba at, bomba. Bombaladım onları. <laughs> Ölmediniz mi lan köpekler? Bomba at. Burada bir kuş var millet karşıda. Çatıya konmuş, sürekli konuşuyor. <laughs> Ötüyor daha doğrusu. Bu terörist nerede? Bir tane kaldı. Beni bulamadı salak. Aa, geliyor. Bitti. Oy. Güzel oyundu hamsiler ya. Evet, birazcık şey yaptı, kastı. Oyun oynarken fark ettim onu da. Onun dışında güzel bir oyun ya. Teröristleri öldürdüm. Bir de şeyde sıkıntı var. Otomatik hani atıyor ya. Onu ben seviyorum normalde oyunlarda. Kendim uğraşamıyorum basmaya. Otomatik atınca güzel oluyor da bunda sıkıntı oldu. Ben bir ara bir oyun oynamıştım. Onda çok güzel böyle sürekli atıyordu. Neydi oyun? O oyunu bulsam kartlara koyacağım unutmazsam. Videosu vardı bende. Çekmiştim. O çok efsane bir oyundu ya. Her neyse hamsiler, umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.